Evet, şimdi püskülümüzü yapalım. Şöyle bir filketi alıyoruz elimize. Püskülümüzün boyutunu ayarlıyoruz. İpimizi şurada parmağımızla şuradan tutuyoruz. Şurada on beş tane dönüyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Buraya döndük. Şurada parmağımızı şurada tutuyoruz. Bakın. Sonra iğnemizi alttan yerleştirip şu ipimizi şu geriye atıp şurada bir düğüm oluşturuyoruz. Bakın şurayı görüyor musunuz? Şurayı bayağı iyi sıkıyoruz. Buraya beş tane açılmasın diye sık iğne oluşturuyoruz. Bakın yaptık. Şu şekilde kesiyoruz. Çıkarıyoruz, pardon. Şurada ipimizi kestik. Şu makasın içine bütün yaptığımız hepsini şöyle yerleştirip tam böyle bastırıp aynı hizada kesiyoruz. Şu en sondaki bir tane tutturma şeyiydi. Onu da aynı orantıda yaptıktan sonra bakın püskülümüz bu şekilde. Merhabalar, ben bugün bu püskül yapılışının nasıl yapıldığını göstereceğim size. Beraber yapacağız. Üç renk yaptım ben. Bakın bu renk, e, mürdüm ve yeşil. Şimdi yavru ağzına geçiş yapıyoruz. Şöyle şuradan başlıyorum. Şöyle başladım.
Bakın. Bacağım bir tık <clears throat> daha geniş olacak. beş tane burada bacak yapacağız. Şöyle dört tane yaptık. Beşincimizi yapıyoruz.
Bakın şöyle beş tane dağımızı yaptık. Bacağımızı pardon. Buraya üç tane zülüf yapıyoruz. iki ve üç. Hemen bu zülüfün yanına püskülümüzü alıyoruz. Şöyle. Şu püskülün arasından iğnemizi sokuyoruz. Tamam. Sonra bakın şurada bir şeyimiz var ya bizim. Bağlantı yeri. Hemen oraya tutturuyoruz. Tamam. Bakın. Görüyorsunuz. Şu şekilde. Sonra hemen yanına üç tane zülüf yapıyoruz. İşlemimizi bitiriyoruz. Bakın. Bu kadar. Evet arkadaşlar, tülbendimi bitirdim ve ütüledim. Bu siparişim de bitti. Şöyle görün.